Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Binance'in yeni Launchpad etkinliğine katılacağız. Bu etkinlikle 32. projeyi tanıtmış oldu Binance. Gerçekten Launchpad'leri çok kazançlı oluyor. Bu sebepten dolayı ben de videosunu hazırlamak istedim. Arkham Token satışı yapılacak arkadaşlar. ARKM kısaltmasıyla bulabilirsiniz. Binance launch edecek, yani ilk defa Binance'de yayınlanacak ve gerçekten güzel kazançlar bekliyoruz. Çünkü önceki Launchpad'ler gerçekten çok güzel kazandırmıştı. Burada da istatistiklerini görebilirsiniz. En son Open Campus yani Edu Token'ın ön satışı yapıldı ve ATH oranı yani en yüksek oranı 33x olarak gözüküyor. Şu anki fiyatıyla ise 14x olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir kazanç. Hatta öncelerden örnek verecek olursak Stepne projesi toplam 410x'e kadar kazanç sağlamıştı ve gerçekten zarar ettiren hiçbir token yok Binance'de şu anda. Aynı fiyatta olanlar var ama zarar ettiren gerçekten yok. Bu anlamda çok güzel. Hatta ARKM projesi de gerçekten hoşuma gitti. Araştırdım. Siz de isterseniz araştırabilirsiniz. Bu videoda buna yer vermeyeceğim. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sadece Launchpad'e nasıl katılacağınızı ve detaylarını anlatacağım. Gerçekten güzel bir proje, yenilikçi bir proje ve gerçekten kriptoya destek olabilecek bir proje. Bunu da araştırmanızı tavsiye ederim. Etkinliğimiz 11 Temmuz'da başladı ve 17 Temmuz'da bitecek arkadaşlar. 17 Temmuz'dan sonra katılım süreci başlayacak. Zaten detaylarını göstereceğim. Sadece elimizde BNB tutarak bu etkinliğe katılabiliyoruz. BNB tuttuğunuzda katılım sürecinde bu BNB'leri ARKM token'la değiştirebiliyorsunuz. Ne kadar kazandıysanız tabii. Dediğim gibi detayları zaten anlatacağım. Tokenimizin adı Arkham olarak geçiyor ve ARKM kısaltması mevcut. Launchpad'in üst limiti 2.5 milyon dolar arkadaşlar. Kullanıcı başına üst limit ise 15.000 dolar, yani 300 ARKM token yapıyor. Toplam token arzımız 1 milyar adet ve bu 1 milyar adetin sadece %5'i bu Launchpad'de satılacak. Yani bu da 50 milyon yapıyor. Halka açık token satışı fiyatı 1 ARKM 0.05 USD olarak belirlenmiş. Bu tabii ki BNB cinsinden hesaplanacak. Daha sonrasında siz katılım sürecinde BNB'lerinizi tokenlarla değiştirebileceksiniz. Klasik zaten Binance Launchpad'lerin hepsi böyle oluyor. Tokenimizin satış formatı katılım, zaten söylemiştim. Yalnızca BNB ile katılabiliyoruz. Bu BNB'lerin spot cüzdanında olması yeterli. Spot cüzdanınızdaysa etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Zaten Launchpad ekranda birazdan bakacağız. Hazırlık dönemi söylediğim gibi 11 Temmuz'da başladı. 17 Temmuz'da son buluyor. Daha sonrasında katılım dönemi başlıyor. 17 Temmuz saat 9'da, 18 Temmuz saat 9'a kadar sürecek, yani toplam bir gün. Katılım dönemini bilmeyenler için anlatalım. Hazırlık döneminde tuttuğunuz BNB'ler hesaplanıyor ve ne kadar kazandığınız sizin hesabınıza yansıyor. Daha sonrasında katılım döneminde bu BNB'leri tokenlarla değiştirebiliyorsunuz Launchpad ekranından. O yüzden bu katılım dönemini kaçırmamanız gerekiyor. Katılım dönemini kaçırırsanız hakkınız yanacaktır ve tokenlerinizi alamayacaksınız. Bu bir gün içinde Launchpad ekranından değiş tokuş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında hesaplama dönemine giriyoruz. Hesaplama dönemi toplam 1 saat sürüyor. Daha sonrasında ise tokenleriniz dağıtılıyor. Token dağıtımı 2-3 saat sürüyor. Önceki tecrübelerime dayanarak bunu söyleyebilirim. Tokenler hesabınıza geçmeden kesinlikle listelenme olmuyor. Bu sebepten dolayı çok fazla meraklanmayın. Hesabınıza geçmeden Hiçbir şekilde coin yayınlanmayacaktır arkadaşlar. Hesabınıza geçtikten sonra listelenme olacak ve daha sonrasında satışlarınızı yapabileceksiniz. Zaten ilk başta gerçekten çok fazla bir yükseliş oluyor. Orada karınızı da isterseniz alabiliyorsunuz. Tabii ki sizin tercihinize kalmış. Zaten Arkham projesinin linkleri de burada mevcut. Ben bu sayfanın linkini bırakacağım. Buradan tıklayarak siz de araştırabilirsiniz. Twitter'ına, white paper'ına veya web sitesine bakabilirsiniz. Bakmanızı da öneririm. Bakmadan hiçbir etkinliğe, hiçbir launchpad'e katılmayın. Kafanıza yatıyorsa daha sonrasında katılabilirsiniz. Launchpad sayfasına gelmek için Binance'in ana sayfasına gelip buradaki kazan kısmından Launchpad'e tıklayabilirsiniz. Zaten direkt bu sayfaya yönlendirecek. Arkham projesi şu anda hazırlık döneminde. Daha sonrasında dediğim gibi katılım dönemine dönecek. Anlattığım bütün şeyler aslında burada da yazıyor. Sadece katılımı bu sayfa üstünden yapıyoruz. Bunu göstereyim. Öncelikle katılım yapmak için KYC'nizi doğrulamanız gerekiyor. Binance'te bir hesabınız yoksa açıklama kısmına bırakacağım. İndirimli referans linkiyle kayıt olabilirsiniz. Daha sonrasında KYC işleminizi yapıp BNB'lerinizi alabilirsiniz. Sadece BNB almanız yeterli. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Spot cüzdanınızda durması yeterli. Sadece minimum miktarımız 0.1 BNB, 0.1 BNB'nin üstünde BNB elinizde olması gerekiyor. Tabii ne kadar çok BNB'niz varsa o kadar çok da kazanç elde etme şansınız var. Tabii ki her gün bu BNB'lerin ekran görüntüsü arıyor. Yani satış işlemi yapmamanız gerekiyor etkinlik bitene kadar. Bunların ekran görüntüleri alınıyor ve sizin kazancınız hesaplanıyor. Daha sonrasında da bunları katılım döneminde değiştirebiliyorsunuz. Katılım dönemi tarihini tekrardan hatırlatayım. 17 Temmuz'da katılım dönemi saat 9'da başlıyor. 18 Temmuz saat 9'a kadar buradan değiş tokuşunuzu yapmanız gerekiyor. Yani burada bir ekran açılacak. Aynı bu şekilde bir buton. Buna tıkladığınızda BNB'leriniz değişmiş olacak arkadaşlar. Buradaki 00 BNB gözükmesinin sebebi aslında daha yansımamış olması. BNB'ler spot cüzdanında duruyor. Günlük olarak ekran görüntüsü alındığı için yarın burada BNB'ler gözükmüş olacak. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Neden benim BNB'lerim gözükmedi diyor. Çok fazla takılmayın. Onlar ekran görüntüsü alındıktan sonra buraya yansıyor. Zaten burada da yazmışlar. Bakiye bilgileri her gün saat 5.30'da alınıyormuş. Daha sonrasında token dağıtımı ve direkt listelenme olacak. Listelenmeleri de satabileceksiniz arkadaşlar. Bütün her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa tabii bunları da yorumlar kısmında belirleyebilirsiniz. Önceki launchpad'ler gerçekten çok fazla kazandırdı. Bu sebepten dolayı bundan da kazanacağımızı düşünüyorum. Hiçbiri zarar ettirmedi. Bu da ettireceğini düşünmüyorum. Zaten dediğim gibi BNB'lerinizi stake etmiyorsunuz. Sadece spot cüzdanı tutmanız yeterli. Bu sebepten dolayı sıfır maliyette katılmış oluyorsunuz aslında. Umarım ki etkinlik hoşunuza gitmiştir. Eğer katıldıysanız yorumlar kısmına katıldım demeyi unutmayın. Kafanıza takılan her şeyi zaten yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her zaman bunu hatırlatıyorum. Bana destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolardan ve bir sonraki launchpad'lerden yararlanmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Çeşitli videolar yapıyorum ve bunların bildirimlerini alabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.